Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Pet Simulator X'e gelen <coughs> yeni güncellemeye bakıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay. Arkadaşlar bakın, gökkuşağının üstündeyim. Ve arkadaşlar onun için çünkü ay aga ne diyorum ben? Arkadaşlar şimdi burada bir kişi daha vardı. Neden duruyor? Ha, oyun kasıyormuş. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri tümünü açarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunlar kıra dursun. Bakalım canı da çok hızlı iniyor ha arkadaşlar. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ay. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geri geldim ben. Hadi bakalım. Arkadaşlar canım çok ama çok hızlı gidiyor. Yani çok değişik. Hadi bakalım arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar ikide bir burnumu çekiyorum. Hasta olmuşum da arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorumlara geçmiş olsun da yazarsanız yine çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayır. Arkadaşlar oyun attı. Ya. Ama bu olur mu şimdi?
Bir dakika arkadaşlar. Ay, çok kötü hissediyorum kendimi. E işte. Arkadaşlar hemen tekrar girmeye başlıyorum. İkide bir de burnumu çekiyorum ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım, umarım hala duruyordur. Evet arkadaşlar, duruyor. Hemen gidelim. Tamam arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar çok üzgünüm böyle olduğu için. Çok üzgünüm arkadaşlar. Burnumu ikide bir hep çekiyorum. Çok sinir bozucu bir şey. Ki sinirlenebilirsiniz. Ay. Hadi bakalım arkadaşlar, bu sonuncusu. Aga çok az kaldı. Arkadaşlar ilk defa geliyorum buraya, yani bu videoda olacak. Umarım hiçbir şey videomu şey yapmaz arkadaşlar. Keşke uyarsaydım ya babamı. Neyse arkadaşlar. Hmm, hadi. Bakalım kırılmasına daha çok var arkadaşlar. Hardcore'da olduğumuz için çok büyük beklentilerim var arkadaşlar. Yani. Aha, yine yaptım. Hadi bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bakalım kırılacak mı?
Arkadaşlar ben de şey yapayım. Diğer petleri göstermeyi kapattım. Ki oyun yeniden beni atmasın arkadaşlar. Ah ah. Hadi bakalım arkadaşlar, bekleyelim. Ay ana. Arkadaşlar hemen şunu şarja takayım. Ya benim Bluetooth neden açık? Kapat şunu. Ah arkadaşlar ah. Hadi bakalım. Arkadaşlar kırılmasına az kaldı. <coughs> Sayılır. Evet arkadaşlar on bin Q T'li. Arkadaşlar az kaldı. Ama hala Q T'lerde. Oh, hadi hadi. Arkadaşlar o kadar iyi para kastık biz de. Enayi değiliz. <laughs> Ay. Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri tümünü açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve hadi. Bakalım hiçbir şey unutmadık. Ha kır kır. Oha arkadaşlar. Ne kadarmış bakalım fiyatı bunun? Kaç? B mi? Ha milyonmuş arkadaşlar. Buna ne olmuş be? Oyunu grafik mod. Tamam da arkadaşlar baksanıza oyunum bozulmuş. Aa, <laughs> ne oluyor ya? Arkadaşlar bir bakıyoruz tekte şey çıkıyormuş. Huge oh shit. Go Gaming. Ses çok çıkıyor arkadaşlar. Umarım hepsi kayıt oluyordur. Olmuyorsa çünkü çok oldu mu arkadaşlar çıktı. Hadi bakalım. Arkadaşlar bizim af siz Legendary gücü var sanki. Arkadaşlar bakın normal hali bir Q bakın. Çok güçlü olmalı arkadaşlar. Hadi bakalım birazcık açalım. Arkadaşlar bakalım kimlere çıkmış. Golden. Harika. Arkadaşlar yani harika. Ne diyeyim ki daha? Yani ne diyebilirim ki? Baksana. Golden mitik çıkarmışız. Ve bir daha mitik. Arkadaşlar çok fazla mitik çıkaracağız. Kesin. Bakayım param arkadaşlar. Oha deli gibi gitmiş. on iki milyon gidiyor her açışımda arkadaşlar. Çok para. Ne diyebilirim ki? Arkadaşlar biraz daha açalım bakalım. Ne oldu be? Arkadaşlar üç trilyon. Çok fazla yani bu. Ve golden çıktı mı? Yok arkadaşlar yanlış görmüşüm. Hadi bakalım. Normal çıkmış arkadaşlar. Uf, Heaven's Gate'e gitsem mi arkadaşlar sizce?
Ne dersiniz? Gideyim mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen bir Heaven's Gate'e gideyim. Uf, golden çıkardık. Hadi bakalım arkadaşlar. Heaven's Gate. Of. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar bakalım. Kıralım bunu. Ve videomuzun on ikinci dakikasındayız arkadaşlar. Hadi bakalım, bir bakıyoruz yüz çıkıyor. Hem de iki tane. Boom. Ne hayal ama. Hem de çok boş. Of arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim yönetimini açarsanız çok ama çok sevinirim. Arkadaşlar bakın iki tane oluyor, üç nokta dokuz Q. Aga çok iyi bu. Şu anda normal mitik. Arkadaşlar önceden açmıştım. Legendary Ball var. Arkadaşlar bakın iki yüz on beş milyon kişi çıkarmış bile. Arkadaşlar. Ah. Hadi bakalım arkadaşlar, acaba ne zaman kırılacak? Hadi ya. Kırıl, kırıl. Of, şunlara bakın arkadaşlar. Şu yok on trilyon gelmiş. Yok bu yüz bin Robux. Zaten arkadaşlar şu Rudolph çok değişikti. Bu da oyuncağını almak zorundayız. Bir de Big Games partneri. Şunu arkadaşlar anlayamadım. Şu Cat Hoverboard'u nasıl açıyorum? Yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Ve kalp atarım. Hadi bakalım kırılsın da arkadaşlar yumurta açmaya geri devam edeceğim. Çünkü arkadaşlar hem iki kat şans gelmiş hem de benim Lucky şeyim vardı arkadaşlar. Onunla beraber umuyorum.
Ki bir tane yüz çıkarırım orada, yani çatlatmak istiyorum artık. Arkadaşlar çıkmazsa artık yuh derim. Yani hakaret ederim. Bir bakıyorum arkadaşlar, hakaretten dolayı sınırsız ban. Oo! Verdiğim tüm her şey boşa gitti arkadaşlar. Ay. <laughs> Arkadaşlar şimdi size bir soru. Oh, nasıl? Ha arkadaşlar bakın. Wikipedia çok güçlü olmalı o zaman. Neyse. Arkadaşlar şimdi bundan açıyorsunuz on tane ve içinden Rainbow Titanic çıkıyor. Yapacağınız ilk şey ne olurdu arkadaşlar? Onu yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Kırmaya devam ediyoruz. Ediyoruz da ediyoruz. Kırmaya devam ediyoruz. Ne diyoruz biz? A Q. Arkadaşlar ne yapacağız ki? Aa. Arkadaşlar taktiğim işe yarıyor. Kesinlikle Daycare'la çok iyi kasılıyor arkadaşlar. Yani çok güzel veriyor. Şu yeni gelen para birimi vardı ya, işte event. Aga ismi neymiş? Scavenger Protocol. Bakalım yazıyor mu? Gitmiş mi? Oha arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar yuh. Secret ne? Arkadaşlar bakın size hiç secret çıkartamadığımın bir kanıtını göstereyim mi? Bakın. Aga baksanıza arkadaşlar. yüz bin ne? Hele arkadaşlar bu Preston artık iyice paraya dökmüş. Ya V I P server desek dört yüz Robux oyuncaklarını satıyor zaten dolarla. Ya T L'ye karşına baksak yani bin, bin T L falan vardı. A Q lan. Aga biz diyelim Titanic istiyoruz özel A Q. Arkadaşlar bir de bunun şeyi vardı. Redeem Merch Code. Huge hali. <coughs> O yüz adamı bir de Titanic'ini çıkardı. Aga bari git bir milyar değil de elli milyon ne lan? Bari elli milyar falan koy. A Q. İnsanlar sana o kadar para veriyor. A Q oyuncağını alıyor. Ee, saçma bir şey zaten. Arkadaşlar. Aga sen elli milyon. Yok ya arkadaşlar böyle iş olur mu? Bakın. Ki ne olmuş? Uf, herkes açıyor arkadaşlar, neyse.
Aga bak Dark Matter'da da bir milyon. Bence çok daha fazla olmalı çünkü zaten arkadaşlar hardcore koyduğumuzda çok istiyor. Siz, o anda siz normal koy. Normal pet koy. Arkadaş işte olmuyor neyse. Ama arkadaşlar bence Preston yani Big Games şu elli milyonu bence elli milyar falan yapsın arkadaşlar. Çünkü adama bildiğin gerçek para veriyoruz. Adam bize elli milyon oyun gemi. Akila bir git, ben onu daycare'den zaten onun kaç katını kazanıyorum lan. İki katını kazanıyorum. Aki yüz milyon kazanıyorum arkadaşlar ben oradan. Bir de V I P giftini düşünün arkadaşlar. Bir de normal gift yedi yüz elli k, yani çok iyi. Of of. Topla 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 arkadaşlar. Topla topla topla. Bakın bir daha yığını oluştu be. Kırk. Arkadaşlar bakın. on iki milyon buradan topladım ki ben şimdi hemen. Arkadaşlar hemen geri gidiyorum ben. Yumurta açacağım. Yumurta. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop. Bakalım ne oluyor. Hadi bakalım. Deme takalım. Boom. Uçarak geldim. Uçarak da giderim arkadaşlar ben yani. O kadar da boş insan değiliz. Arkadaşlar hadi bakalım. Bir bakıyorum videodayken çatlatıyormuşum arkadaşlar. Ne viral olur var ya bu video. Aga çok pis viral olur arkadaşlar. Hadi bakalım birazcık deneyelim. Ya da bir zıplatalım ki oynatmasın. Hadi bakalım olmuyor. Biz huge pet dedik de arkadaşlar bize mystical da çıkmıyor yani. Baksanıza. Oha arkadaşlar adamın biri secret çıkarmış. Bakın. Kim? Arkadaşlar bakın şuradaki kız. Bakıyorum şu an. Aga bakın arkadaşlar. Ya secret ne? Bakın gözükmüyor yani arkadaşlar. O kadar şey. İnsanlar secret çıkarır arkadaşlar. Biz yani mystical'ı zor çıkarıyoruz. Arkadaşlar yani bu ne be?
Böyle mantık olur mu arkadaşım? Yani. Arkadaşlar şunu da alacağım. Yok, hayır, sakın. Hayır ark. Launch X. Ne diyor lan bu? <laughs> Ay arkadaşlar delireceğim. Aga bu ne? Arkadaşlar neyse. Ne yaptın A Q B? Arkadaşlar Roblox. Aga bir dur. Arkadaşlar ne yapacağım? Neyse arkadaşlar burada <laughs> videoyu bitiriyorum. Çok saçma oldu ama lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim tümünü açarsanız çok sevinirim ama hala anlamadım ne oldu ki ya. Yani çok saçma. Neyse. Arkadaşlar sonraki videoya kadar hoşçakalın ve kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri tümünü açarsanız çok ama çok sevinirim. Hoşçakalın.